bin dokuz yüz doksan sekiz yılının karanlık bir gecesinde Raccoon şehri sokakları ölüm sessizliğine gömülmüştü. O gece genç bir polis ilk görevine başlıyordu. Leon S. Kennedy. Saf, idealist, adalet için yanıp tutuşan bir delikanlı. Ama henüz bilmiyordu. Daha ilk gününde hayatının geri kalanını şekillendirecek bir kabusun içine sürüklenecekti. Şehre adım attığında manzara dehşet vericiydi. Çürümüş yüzler, kana bulanmış bedenler ve gözlerinde boş bir öfke taşıyan zombiler. Adaletin hiçbir anlamı kalmamıştı. Leon daha ilk dakikalarda şunu fark etti. Kitaplarda yazan kurallar burada işe yaramıyordu. Sadece hayatta kalmak geçerliydi. Bu kaosun ortasında kader onu bir yabancıyla karşılaştırdı. Claire Redfield. Abisi Chris'i aramak için şehre gelmişti. İki yabancı, iki farklı hayat. Ama aynı felaketin içine düşmüşlerdi. İlk karşılaşmaları şehrin dışındaki bir benzin istasyonunda zombilerin arasında gerçekleşti. O andan sonra hayatta kalma içgüdüsü onları kardeş gibi birbirine bağladı. Leon için Claire, bu kabusun ortasında yalnız olmadığını hatırlatan tek insandı. Onların bağı savaşın içinden doğmuş, kırılmaz bir dostluk oldu. Sığınmak için gittikleri Raccoon şehri polis departmanı tam bir mezbahaya dönmüştü. Koridorlarda zombiler, odalarında çaresizce direnmiş meslektaşlarının cesetleri. Leon burada ideallerinin paramparça oluşuna tanık oldu. Polislik yemini hayatta kalmanın vahşi gerçeğiyle çarpıştı. Ama bu dehşetin ortasında daha büyük bir kabus doğdu. Kod adı mister X, Tyrant. Sessiz, devasa, durdurulamaz. Her adımı yerleri titretiyordu. Leon ne kadar kaçarsa kaçsın, o gölge her köşede yeniden karşısına çıkıyordu. Göz göze geldikleri her anda Leon için bu sadece bir kaçış değil, ölümle burun buruna bir savaştı. Sonunda cesareti ve kararlılığı ile bu kabusu bir süreliğine alt etmeyi başardı. Ama Leon çok iyi biliyordu. mister X'in gölgesi Raccoon şehrinin karanlığında her an yeniden ortaya çıkabilirdi. Leon umutsuzca savaşırken ölüm anında bir el silah patladı. Gizemli bir kadın ortaya çıktı. Ada Wong. Onu zombilerin ve köpeklerin saldırısından kurtardı. Üzerinde trench coat ve güneş gözlüğü vardı. Soğukkanlı, gizemli, mesafeli. Kendini F B I ajanı olarak tanıttı.
Amacı Umbrella'yı çökertmekti. Leon, gençliğin verdiği saflıkla ona güvenmek istedi. Ama daha fazlası vardı. Ada'nın bakışları, cesareti, gizemi Leon'un kalbinde bir çekim yarattı. Fakat her sözü, her tavrı şüpheyle örtülüydü. Leon için bu bir sınavdı. Kalbi güvenmek istiyordu. Mantığı ise hep uyarıyordu. Şehrin altına indiklerinde gerçek ortaya çıktı. Umbrella'nın laboratuvarları. Burada insanlık adına açgözlülüğün yarattığı kabuslarla yüzleştiler. Bilim insanı William Birkin kendi icadı olan G-virüsün kurbanıydı. Defalarca mutasyona uğradı. Her seferinde daha korkunç bir canavara dönüştü. Leon her karşılaşmada ölümle burun buruna geldi. Onu ayakta tutan tek şey cesareti ve insanları koruma arzusu oldu. Kanalizasyon ve laboratuvar yolunda Leon ve Ada birlikte hareket ettiler. Bir çatışma sırasında Leon, Ada'yı korumak için kendini siper etti ve yaralandı. Ada soğukkanlılığını bozsa da onun yarasını sardı. O an duvarları ilk kez yıkılır gibi oldu. Sonrasında Ada, Leon'un güvenini tamamen kazanmak için ona daha fazla yaklaştı. Ve bir anlık hesaplı bir öpücükle Leon'u duygusal olarak bağladı. Leon için bu an kalbinin teslim oluşuydu. Ada içinse G-virüs örneğini ele geçirmek adına ustaca bir manipülasyon. Yakınlık arttıkça şüphe de büyüyordu. Laboratuvarın sonunda kader anı geldi. Leon'un kalbi Ada'ya çekilmişti. Onun için defalarca hayatını riske attı. Ama Ada'nın asıl amacı Umbrella'nın tüm bu felaketin kaynağı olan G-virüs örneğini ele geçirmekti. Leon'un güveni onun için sadece bir araçtı. İşte bu gerçekle yüzleşmek Leon için en büyük yıkım oldu. Asansör köprüsünde Leon Ada'nın elini tuttu. Onu kurtarmak için çırpındı ama Ada'nın eli kaydı ve gözden kayboldu. Ada'nın ardında bıraktığı şey sadece belirsizlik ve ihanetin acısıydı. Leon'un kalbinde açılan yara hiç kapanmadı. Laboratuvar patlamak üzereydi. Leon, Claire ve küçük Sherry Birkin farklı yollardan geçerek aynı noktada buluştular. Sherry, Umbrella'nın baş bilimcisi William Birkin'in kızıydı. Kendi ailesinin açgözlülüğü yüzünden bu cehennemin ortasında kalmış masum bir kurban. Leon ve Claire için Sherry, masumiyetin simgesiydi. Onu korumak insanlık adına son görevleriydi. Trenle kaçış, şehrin çöküşüne tanıklık ve nihayet Raccoon şehri küle döndü. Ama küllerin arasından yeni biri doğdu.
Leon Scott Kennedy. Bir zamanlar genç, toy bir polis. Şimdi Umbrella'ya karşı savaşın ön cephesine sürüklenen bir savaşçı. O gece sadece bir şehir değil, Leon'un masumiyeti de sonsuza kadar yok oldu. Ve Ada'nın gölgesi kalbinin en derinlerinde hep var olmaya devam etti. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.